Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Rabbim iyilik versin. Bugün Kadir Gecesi. Kadir Geceniz mübarek olsun arkadaşlar. Ben de bugün bu gecenin Kandil Gecesi için şöyle ölmüşlerimize bir helva kavurayım dedim arkadaşlarım. İrmik helvası yapıyorum. Tereyağı koydum göz kararı, göz kararı. Sıvı yağ koydum şöyle. Ben ölçülü yapmam arkadaşlar. Göz kararı yapıyorum. Şöyle bir kase, küçük kaselerden irmik koydum. Şöyle arkadaşlar. Oh maşallah. Tereyağım da güzel köpürdü. Biraz daha irmik koyacağım arkadaşlar. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar daha koydum canlar. Ve 2 yemek kaşığı da un koyacağım arkadaşlarım. Şimdi bunu güzelce kavuracağım. Nasılsınız? Nasıl geçiyor günleriniz canlar? Ramazan'ın da sonuna geldik. Bugün Kadir Geceniz de mübarek olsun. Rabbim ettiğimiz dualarımızı kabul etsin arkadaşlarım. Gönülden ettiğimiz dualar kabul olsun dostlar. Ben bunu çevire çevire yağda kavuruyorum şimdi canlarım.
Gördüğünüz gibi bayağı kavruldu. Helvam rengi güzelleşti. Şimdi bir su bardağı şeker ekliyorum arkadaşlar helvama. Onu da şöyle bir kavuracağım. İyice esmerleşti arkadaşlarım. Canlarım. Şimdi şöyle sütünü veriyorum. Bir su bardağı döktüm. Bir karıştıralım. Ben şöyle yarım su bardağı daha vereceğim süt. Onu da güzelce çeksin. Bu arada kırdığım cevizlerim var arkadaşlarım. Bu cevizlerimi de döküyorum tatlımın içine. Şöyle toplasın iyice kendini. Bu irmik helvamı dondurmayla servis yapacağım arkadaşlar. Dondurma yanına güzel yakışıyor helvamın.
Oh, iyice kıvamını aldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım ağzını kapatıyorum. Altını da kapatalım. Dinlenmeye bırakıyorum canlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.